Kitaplarda olup filmlerde olmayan o kadar çok detay var ki cadı büyücüler. Biliyorsunuz bununla ilgili bir video daha çekmiştik. Bu videoyu burada inceleyebilirsiniz. Sihir dolu detayları olduğu için bir video daha çekmeye karar verdik. Kaymak biralarınız hazırsa hadi videoya başlayalım. Ölüm Yadigarları bölüm 2'de Harry Potter Mürver Asa'yı ikiye bölüp Hogwarts Köprüsü'nden atmıştır. Kitapta ise Altın Üçlü Mürver Asa'yı Dumbledore'un odasına götürüp düelloda parçalanan Harry Potter asasını tamir etmek için kullanmıştır. Asa Dumbledore'un mezarına tekrar koyulacağı ve Harry'nin hayatı sona erdiğinde asanın gücünün de sona ereceği açıklanmıştır. Felsefe Taşı filminin başlangıcında Hagrid'in motosikletli sahnesini hatırlıyorsunuzdur. Bu motosikleti Sirius Black'ten ödünç aldığını biliyor muydunuz? Sadece filmi izlediyseniz tabii ki de hayır. Draco Malfoy'a Hogwarts'taki dolapla ilgili bağlantı kurma görevi verilmişti. Peki bu görevin verilme sebebi nedir? Sirius'un Sihir Bakanlığı'nda öldüğü gün Lucius Malfoy hapise atılmıştı. Bunun üzerine Voldemort bu görevi Draco'ya vermiştir. Rita Skeeter bir animagus'tur. Böcek formuna girerek öğrencilerin saçlarında saklanıp bilgiler elde ediyordu. Hermione bunu keşfediyor ve 4. senenin sonunda onu bir kavanozun içine hapsediyor. Kendisi hakkında kötü şeyler yazmayacağını öğrenince de onu serbest bırakıyor. Safkan büyücü aileleri birbirleriyle akrabadır. Biliyorsunuz ki Sirius Black, Bellatrix ve Narcissa Malfoy ile kuzendir. Peki Bellatrix ve Narcissa'nın bir kız kardeşi daha olduğunu biliyor muydunuz? Andromeda Tonks. Aile geleneklerini hiçe sayarak Muggle doğumlu bir büyücü ile evlenmiştir. Bu yüzden aileden aforoz edilmiştir. Andromeda'nın tek çocuğu ise hepimizin çok iyi bildiği Nymphadora Tonks'tur. Yani Draco ile Tonks birinci dereceden kuzenlerdir. Sadece filmleri izleyen cadı büyücüler eminim ki Ginny Weasley'i hiç sevmiyordur. Karakteri o kadar sessiz, sakin ve ciddi birisi gibi göstermişler ki. Oysa ki kitaplarda kendisinden çok fazla söz ettiriyor. Yetenekli, hayat dolu, muhteşem bir Quidditch oyuncusu ve oldukça popüler. Bu renkli karakteri neden böyle gösterdiler? Gerçekten çok şaşırtıcı. Nicolas Flamel'in felsefe taşını yok ettiğini hepimiz biliyoruz. Peki taşı nasıl yok etmişti? Dumbledore ve Nicolas Muggle çekici ile felsefe taşını yok etmiştir. Felsefe Taşı kitabında neredeyse kafasız Nick Altın Üçlü'yü ölüm günü partisine davet ediyor. Aslında bu partiye sadece hayatta olmayan insanlar katılıyor. Altın Üçlü'nün de katıldığı bu partiyi keşke filmde görebilseydik. Çapulcu haritasının tüm hikayesinden aslında filmlerde bahsedilmiyor. Sirius, James ve Peter kurt adam olan Remus'a yardımcı olmak için Animagus formuna dönüşüyor. Ne yazık ki Kıl Kuyruğun Voldemort'a Lily ve James'i öldürmesindeki yardımı da bu hikayeye dayanmaktadır. Ateş Kadehi'nde Harry Potter'ın ismi çıktığında Albus Dumbledore'un tepkisini hatırlıyor musunuz? Harry'i omuzlarından sarsarak ismini kadehe atıp atmadığını sormuştu. Kitapta ise bu durum tam tersi. Dumbledore sakin bir şekilde Harry'e ismini atıp atmadığını sormuştur. Zaten Dumbledore'un karakterini düşününce bence kitaptaki tam da uyması gereken bir hareket olmuş. Harry ve Ginny'nin ilk öpüştüğü sahneyi hatırlıyor musunuz? Kitapta bu sahne tamamen değişiklik gösteriyor. Ortak salonda Ginny Harry'nin kollarına koşmuş ve cesur bir şekilde öpüşmüşlerdir. Dursley ve Harry'nin Ölüm Yadigarları filmindeki vedalaşması ne kadar da donuktu değil mi? Aslında kitapta Dudley Harry'nin elini sıkıp ona şans dilemiştir. Bu sahneyi filmde görsek çok tatlı olabilirdi. Bence kitapta olup da filmde olmayan en üzücü sahnelerden birisi Albus Dumbledore'un cenazesi. Böyle bir karaktere böyle bir veda yakışmadı bence. Kitapta at adamlar cenazeye gelmiş, hatta deniz halkı bile yüzeyi aşmıştır. Siz düşünün sahnedeki duygusallığı. Felsefe Taşı filminde Altın Üçlü'nün felsefe taşını almak için oynadığı büyücü satrancını hatırlıyorsunuzdur. Ron Weasley atın üzerinde oyunu oynamıştır. Aslında kitapta Ron Weasley atın üzerinde oyunu oynamıyor ve Harry, Hermione, Ron birlikte oyuna devam ediyorlar.
Sen kitapları anlattın ama ben ters köşe yapıp filmlerden bilgiler soracağım. Hazırsan başlayalım.
Tabii ki de hazırım, başlayabiliriz.
Seriyi en çok yöneten yönetmen kimdir?
David Yates.
Bu sene 26 Kasım'da neyi kutlayacağız?
Tabii ki de Felsefe Taşı filminin 20. yılını.
Gerçek hayatta Altın Üçlü'den en büyüğü hangisidir?
Ron gibi. Ron.
Filmlerin yapımcısı ve dağıtıcı firma hangisidir?
Warner Bros.
Serinin Oscar ödüllü bir oyuncusunu söyle. Hangi karakterin oynadığını söylemen yeterli.
Pas diyorum maalesef ki.
Evet Büş, soru cevabımız bitti. Bu seferki performansını beğendiğim için sana...
İşte en çok sevdiğim şey geldi. Binama özel atkı. Ben bunu soğuk kış günlerinde aklınızda takarım artık. Teşekkür ederim. Videomuzun sonuna geldik cadı büyücüler. Peki siz hangi sahneyi beyaz perdede görmek isterdiniz? Cevaplarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoya dek sihirle kalmanız dileğiyle. Görüşmek üzere.